Kızların G noktası neresi?
Kimi zaman kafası az gidik Samim karakterinin çılgın ve çatlak kız kardeşi olarak çıktı karşımıza.
Kız anne bu Suriye var ya resmen teröristlere yataklık ediyor he.
Kimi zaman da ülkeyi kahkahaya boğan Makbule karakteriyle.
Deveye boynun niye eğri demişler. Ya nasip demiş.
En imkansız rolleri izlenebilir kılan özel bir yetenekti o. Sosyetik bir kadın, nemrut bir iş insanı ya da kırlardan kopmuş gelmiş bir köylü hiç fark etmezdi onun için. Her rolüyle içimizi ısıtır, bir şekilde sevdirirdi kendisini.
Akrabaların ne zaman gelip beni isteyecek diyorum, yok. Ya anacığım biz de çeyiz hazırlıyoruz burada yani.
Evde kalmış kız rollerini en içten canlandıran kıvırcık saçlı kadın o. Burhan'la oynar, Burhan zirve yapar. Nurhayat'la oynar, Nurhayat zirve yapar. Ardından Eylem ve Vasfiye zirve yapar. Güldür Güldür şova katılır, etrafındakilere oyunculuk dersi verir. Dizilerin gizli hazinesi gibidir o. İşte bu hikaye tiyatro sahnelerinde devleşen, 90'larda da 2000'lerde de aynı görünüp hiç yaşlanmayan, ne kadar güzel olsa da gençliğinde erkeklerin onu hep kanka olarak gördüğü bir sitcom kraliçesinin hikayesi. Hasibe Eren, Almanya'da yaşayan Türk bir ailenin kızı olarak 6 Haziran 1975 tarihinde doğdu. Aslen Kahramanmaraşlı olsa da Almanya'da doğması ona yepyeni kapılar açtı. Aile büyüklerinin anlattıklarına göre iyi oyunlar kuran, kuzenleri ve kardeşi için kuklalar hazırlayan, sahneler kurup farklı karakterler oynatan bir çocuktu. İçinde hep bir oynama isteği vardı. Hayatında 9 yaşına kadar her şey şahaneydi. Muhteşem okullarda okuyan, harika ortamlarda yaşayan, belgeseller izleyip gezilere götürülen, havuzlu bahçesinde oyunlar oynayan Hasibe 9 yaşına geldiğinde Almanya'dan Türkiye'ye gelmek zorunda kaldı. Ekonomik olarak büyük bir çöküş yaşamışlardı çünkü. Bu öylesine sert bir çöküştü ki en çok istediği genç kız kıyafetleri giymekti. Çünkü Hasibe Eren abisinin kıyafetlerini giyerek büyümek zorunda kaldı. Türkçe alfabeye bile tam olarak hakim olamayan Hasibe için modern matematikten klasik matematiğe geçiş yapmak, ezbere dayalı eğitim sistemine alışmak, hatta tek tip giyinmek bile ciddi sıkıntılar yaratmıştı. Ama o bu durumu bir sene içinde atlattı. 5. sınıfa giderken Anadolu Lisesi'ne hazırlanan bir çocuğa dönüşmüştü. Yıllar sonra ise bir televizyon programında o dönemde yaşadıklarını şöyle anlattı. Küçükken Meryem Uzerli gibi konuşuyordum. Almanya'ya her gittiğimde orayı çok sevdiğimi ve oraya ait olduğumu düşünüyordum. Kendimi köyüme gitmiş gibi hissediyordum. Hasibe Eren bu arada ciddi bir mahalle baskısıyla da karşılaşmıştı. Mahallede oynarken şort giydiği için utanması gerektiğini söyleyen arkadaşlarıyla uğraşıyordu.
Onun doğuştan gelen oyunculuk sevdası yaş aldıkça daha da büyüdü içinde. Biriktirdiği harçlıklarla şehir tiyatrolarına bilet alıp oyunlar izliyordu. İleriki yıllardaysa konservatuvar okumak istiyordu. Ancak bu duruma ailesi hiç sıcak bakmadı. O da önce ailesinin gözünde daha geçerli olacak bir bölüme kaydoldu. İstanbul Üniversitesi reklamcılık bölümüne başladı. Ama okula başlar başlamaz tiyatro topluluğunu bulup hemen dahil oldu. Bunlarla da kalmayacaktı elbette. Yine İstanbul Üniversitesi'nde tiyatro eleştirmenliği ve dramatürji bölümünü bitirecekti. Öğrenci olduğu yıllarda Öğrenci Kültür Merkezi Tiyatro Kulübü'nde sahne tozu yutmaya başladı. O günlerdeki hedeflerini ise Sabah gazetesine verdiği röportajında şöyle anlatmıştı usta oyuncu. Meslek olarak oyunculuk yapabileceğimi hiç hayal etmiyordum. Reklamcılığı bitirince dramatürji bölümüne girdim. Muhtemelen çocuklar için drama hocası olur, çocuklarla tiyatro yapar, en fazla gazeteciliğe kayarım diye düşünüyordum. Ya da tiyatro eleştirisi ve kültür sanat yazarım diyordum. Hayatımı bunlardan kazanıp bir şekilde toplulukta oyunculuk yapmaya devam edersem şanslı sayardım kendimi. Gel gör ki mesleğim oldu. Bu yüzden çok şanslıyım. Hasibe Eren şimdilerde duru bir güzelliğe sahip olsa da genç kızlık dönemlerinde kendisiyle ilgili çok daha farklı düşünüyordu. Bununla ilgili medyafaresi.com'a verdiği röportajda şunları söyledi. Ben her zaman gerçekçiydim ama biraz da kendine bakmayı bilmek lazım herhalde. O zamanlar kilo sorunu olan, kaşları otoban gibi bir kızdım. Yani erkekler kız olarak değil kanka olarak seviyorlardı beni. Kendi durumumla barışıktım. Hoş bir kadın gibi giyinmeyi 25 yaşından sonra öğrendim. Annem çok üzülürdü. Ah benim komünist kızım lacivert dışında renk bilmez diye. İlk kırmızı bluzumu aldığımda annem evde bayram yaptı. Hasibe Eren 1996 yılında yer aldığı Şaşıfelek Çıkmazı isimli televizyon dizisinin ardından Türk televizyonlarında reyting rekorları kıran Sıdıka dizisiyle çıktı karşımıza. Onu Sıdıka dizisiyle çok sevip evimizin bir ferdi yapıverdik. Mizahi bir dille yaptığı eleştirileri, absürt esprileri, baskıcı bir aile yapısına kafa tutuşu derken Türkiye'nin tanıdığı bir isme dönüşüverdi. Bu dizinin ardından Aşk Meydan Savaşı, Kibar Ana, Oyuncak Fabrikası, Yağmur Zamanı ve Kaymaklı Ekmek Kadayıfı gibi yapımlarda yer aldı. Ama yıllar sonra onu yeniden zirveye taşıyan Avrupa Yakası isimli dönemin fenomen dizisi oldu. Komedi deyince akla gelen ilk isimlerden biri olmasında Gülse Birsel'in senaristliğini üstlendiği bu dizide hayat verdiği Makbule karakteri çok etkili oldu. Enerjisine, hamaratlığına ve ifadelerine hayran kaldığımız Makbule sezonlar boyunca izleyenleri gülmekten kırıp geçirdi. Bu başarılı performansın ardından yine bir Gülse Birsel projesi olan Yalan Dünya geldi. Burada kocasından şüphelendiği için evliliğinde gün yüzü görmeyen, biraz görgüsüz ve hayli çok bilmiş Gülistan karakterine hayat vererek bambaşka bir karaktere büründü. Yalan Dünya'nın ardından Karabela, Pazarları Hiç Sevmem, Yaktın Beni ve Türk Malı gibi yapımlarda rol aldı.
Hasibe Eren 2018 yılında yine bir Gülse Birsel imzalı Jet Sosyete dizisinde yer aldı. Burada iki ayrı karaktere hayat vererek yeteneğini bir kez daha gözler önüne serdi. Usta oyuncu sürekli komedi dizilerinde oynadı. Babam ve Oğlum gibi dramatik filmlerde yer alsa da izleyiciler onu daha çok eğlenceli yapımlarda görmeye alışmıştı. Bu yüzden yapımcılar riske girmek istememiş ve ona komedi dışında çok az rol vermişlerdi. Hasibe Eren bundan çok mutlu olmasa da bu tabuyu yıktığı çalışmaları da oldu. Örneğin Anlat İstanbul filminde küfürbaz, ağzından sigarası eksik olmayan, gözlerinin altı mosmor olmuş bir hayat kadınını canlandırdı. Hasibe Eren oyunculuk dışında Babam ve Oğlum, Yağmur Zamanı ve Hakim gibi dizilerde oyuncu koçu olarak da yer aldı. Sadece televizyon ekranlarıyla yetinmeyen Hasibe Eren, Yedi Tepeli Aşk, Rumuz Gonca Gül, Yaşar Ne Yaşar Ne Yaşamaz ve Arzu'nun Onda Dokuzu gibi onlarca tiyatro oyununda yer aldı. Tüm bu yeteneklerinin sebeplerinden birini de İkizler Burcu olmasına bağlıyordu ve medyafaresi.com'a verdiği röportajında kendisini şöyle anlatmıştı. Tam bir İkizler Burcu'yum. Utangaç, aşırı dışa dönük, ev kadını, gece gezmekten çok hoşlanan ve aşırı entelektüel. Bir de popüler kültürün dibine vuran Hasibe var. Ben hayatımın her döneminde aynı anda çok iş yaptım. Asla tek işe odaklanamayan biriyim. Tek işle hiçbir zaman mutlu olamıyorum. Hayatım boyunca hiç rahat olmadım. Zor şartlar altında yaşamaya, mesleğimi yapmaya gayret ettim. Her zaman çok çalıştım. Yakınımda olanlar hep rahat etsin, mutlu hissetsinler isterim. Hayatımda karıncayı dahi incitmedim. Birine tokat bile atmadım. Ama kadınlara, çocuklara zarar veren birini öldürebilirim. Sosyal olaylara çok duyarlıyım. Ancak hep birlikte mutlu olabiliriz diye düşünüyorum. Topuklu ayakkabıları giyip gece kulübünde dans da ederim. Babamın Kaz Dağları'ndaki restoranında müşteri çoksa önlüğü takıp mutfakta mola vermeden tabak tabak yemekte çıkartırım. Deli dürtmüş gibi tek başıma günlerce müzede gezerim. Bazen de aylak aylak şezlongda bütün gün yattığımda olur. Hasibe Eren, Jet Sosyete dizisinde canlandırdığı Pelin ve Şennur karakterlerinin ardından Hakim isimli dizide Gülbahar karakterine hayat verdi. Ancak bu karakter daha önce hayat verdiği diğer tiplemeler gibi değildi. Daha despot, daha sert ve hiç komik olmayan Gülbahar karakterini oynadı. Böylece her rolü hakkıyla yapabileceğini bir kez daha izleyenlere göstermiş oldu. 10 bölümlük Hakim dizisinin ardından Sizi Dinliyorum, Hazine ve son olarak Güldür Güldür Show'da yer aldı. Güldür Güldür Show'da Nazlı karakteriyle orada bulunan herkese oyunculuk dersi verdi adeta. Televizyon, sinema ve tiyatro çalışmalarına aktif bir şekilde devam eden Hasibe Eren ve hala onu ilk tanıdığımız andaki gibi genç ve enerji dolu. Hasibe Eren'e yeni projelerinde başarılar diliyor, sağlıklı, huzurlu ve upuzun bir hayat temenni ediyoruz. Türk dizi tarihinin en komik karakterlerinden biri olan, hayat verdiği rollerle yeri geldiğinde hüngür hüngür ağlatan, televizyonda onu gördüğümüzde enerjisiyle içimizi kıpır kıpır eden, El attığı her işin altından başarıyla kalkıp sitcom kraliçesi ilan edilen bir Hasibe Eren geçiyor bu hayattan.